Merhaba arkadaşlar, Ekran Arkası kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi arkadaşlar internetle ilgili sorunlar yaşadığınızda, wireless'iniz veya modemle ilgili bir problem yaşadığınızda, bilgisayarınızda internete girme hızınız azaldığında veya gir, koptuğunda, D N S problemleri yaşadığınızda size bir komut göstereceğim ve bu komutla e, sorunun hangi donanımdan kaynaklandığını bulacak bir rapor verecek bize. Bu raporda bize kendi bilgisayar, yani Windows veriyor bu raporu arkadaşlar. Şimdi bunun için arkadaşlar sağ tıklıyoruz. Terminali yönetici olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Terminali yönetici olarak çalıştıktan sonra arkadaşlar şöyle yapalım. Şu kodu yazıyoruz. Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Bize e, donanımlarla alakalı, donanımla alakalı yani wireless ile ilgili, yani ağla ilgili, internetle ilgili e, alakalı raporu sunuyor arkadaşlar. Raporu sunduktan sonra arkadaşlar şu e, rapor sonucumuz. Bunu alıyoruz. Şöyle kopyalayalım. Kopyalayalım arkadaşlar. Şöyle yeni penceremizde. Rapora bakalım arkadaşlar. Son kırk sekiz saatte raporla ilgili, yani benim raporumda wireless ilgili bir kopma yaşamamışım. Eğer bir kopma yaşasaydım arkadaşlar X error ile ilgili işlemler çıkacaktı. Error'lere tıklayıp arkadaşlar benim raporumla alakalı hangi donanımla alakalı bir sorun yaşadığımızı bize gösterecekti arkadaşlar. Şu anda benim son kırk sekiz saatte ilgili raporumda, wireless ile ilgili raporumda hiçbir problem yok. İnternet kopma problemi yok. Modemle alakalı internetle ilgili bir kopma yok. D N S, I P ile ilgili bir problem olmadığını gösteriyor. Bu yüzden bu şekilde. Ama siz de eğer herhangi bir sorun yaşıyorsanız, donma sorunları, kopma sorunları yaşıyorsanız, internete bağlanma sorunu yaşadığınızda bu formülü uyguladığımızda arkadaşlar karşımıza mutlaka raporlarda hangi saat aralıklı olduğunda X raporu çıkacak. O X raporunda arkadaşlar tıkladığınız zaman, error'e tıkladığınız zaman onun hangi donanımla alakalı bir sorun yaşadığınızı, oradaki kopmanın hangi donanımdan kaynaklandığını size gösterecek arkadaşlar. Bunu da kaydedelim, lazım olur arkadaşlar. Önemli bir komut. Ee, kanalıma abone olmayı, paylaşmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.